Soru 3. Bir sıfat sorusu. Highly, bu highly kelimesine bakalım. Peki bu bizim için iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? In helping linguists understand. Anlamasına yardımcı olmak işinde, anlamasına yardımcı olmak işinde neymiş Rosetta Stone? Rosetta Stone oldukça önemli, faydalı, yararlı. Bize olumlu bir sıfat hangisinde var? Highly crucial demişiz. Cevabınız Adana oluyor arkadaşlar burada. Şimdi diğerlerine de bakalım. Rosetta Stone, bakınız burada found, verb 3, 1799'da bulunan, özellikle devamında yer ya da zaman varsa arkadaşlar bu genellikle verb 3'tür, aklınızda bulunsun. 1799'da bulunan, işte Antik Mısır'da bulunan, hani bunlar genellikle böyle verb 3'le çok gelir, aklınızda bulunsun. <clears throat> With writing demiş, neyle bulunan? Üç ayrı dilde. Bakınız üç ayrı dilde derken in kullanıyoruz. Türkçe'de, İngilizce'de derken in Turkish, in English şeklinde kullanabiliyoruz. Aklımızda bulunsun. Peki, devam ediyoruz. Burada found in birinci ifademiz. Diller için in kullanıyoruz iki. On it. On arkadaşlar üzerinde bulunan üç farklı dille birlikte. Bakınız orada taşın üstünde olduğu için on demişiz. Highly crucial hangi alanda? Bakınız yardımcı olması bakımından önemlidir. In kelimesi in terms of açısından, bakımından faydalıdır diyoruz. Peki, deniable inkar edilebilir. Deny kelimesi arkadaşlar inkar etmek. Deny inkar edilebilir, yadsınabilir şeklinde kullanabiliyoruz. Redundant kelimesi bol demek, yani gereğinden fazla. O yüzden lüzumsuz anlamı da var. <clears throat> Gereğinden fazla olduğu için lüzumsuzu da kullanıyoruz. Ambiguous belirsiz, variable değişken anlamında. Bizim sınavda netlik, belirsizlik banko sorudur. Clear, clear, obvious, apparent, evident, açık, bariz, aşikar grubuyla ambiguous, unclear grubu arkadaşlar sıklıkla sorulabilir. Bunları bilelim. Peki.